Kurban Bayramı'na sayılı günler kaldı. Doğu'dan Batı'ya kurban sevkiyatı başladı. Pazarlıklarsa kıran kırana geçiyor.
kırk beş, son kırk beş.
Kurban Bayramı'nın yaklaşmasıyla küçükbaş ve büyükbaş hayvanlar görücüye çıktı. Bu kapsamda Doğu Anadolu'da kurban yoğunluğu yaşanıyor. Ağrı'da hayvan pazarları canlandı.
Kurbanlık hayvanlarımızı getirdik satışa. Ağrı pazarında. Bu hayvan limuzin ırkı. Bu hayvana e, bugün seksen beş bin lira istiyoruz. Canlı ağırlığını e, canlı ağırlığı sekiz yüz elli kilo. Et oranı da üç yüz yetmiş karkas et e, şeyi var, ağırlığı var.
Kurbanlıklar batı illerine gönderilmek üzere tırlara taşındı. Kurbanını şimdiden almak isteyen vatandaşlarsa sıkı pazarlık arayışındaydı. Kollar epey bir sallandı. Kıran kırana geçen pazarlık sonucu satışlar başarıyla tamamlandı. Kurban satışı bayrama kadar devam edecek. Canlı hayvan pazarının ileriki günlerde daha da yoğunlaşması bekleniyor.
kırk beş, son kırk beş.
kırk üç, kırk üç.